Peki o zaman e, bu konulara tekrar döneceğiz. Ben size şunu sormak istiyorum. Yayınlarımızda olsun, videolarda olsun, staj mağdurları oldukça e, staj mağdurları, Bağkur tes- tescil mağdurları bizlere sürekli yorumlar yazıyorlar.
Buyurun.
E, kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Açıkçası benim gördüğüm staj mağdurları e, E Y T mağduriyetinin yanında birazcık ikinci plana atılmış hissi var e, bu vatandaşlarda. İster istemez şöyle bir korku oluşuyor. Ya bizim sorunumuz çözülmeyecek mi? E, E Y T ile alakalı bu konu konuşuluyor ama staj mağdurlarını, Bağkur tescil mağdurlarını ve diğer problemleri kimse konuşmuyor. Biz ne olacağız? Bizi de e, yani sürekli hani başlıklarda E Y T atıldığı için staj mağduriyeti e, olmadığı e, için ve bu gibi diğer problemler olmadığı için dolayısıyla e, vatandaşlar e, serzenişte bulunuyorlar ve kendilerini bu anlamda ifade etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi benim sorum şu. Şu bölümde staj mağdurlarıyla ilgili detaylı bir açıklama yapmanızı istiyorum. Staj mağduriyetiyle ilgili e, vatandaşlarımıza ve siz de biliyorum staj mağduriyetiyle ilgili uzun süredir uğraşıyorsunuz. Hani E Y T'nin yanı sıra e, bu konuyu da sürekli gündeme getirmeye çalışıyorsunuz ve bakana da gidip bu konuyu ilettiniz ve bununla ilgili Ferhat Bey e, orada yer aldı.
Aynen.
Şimdi bu konuyla ilgili sizden ricam e, bu konuyu şöyle bir e, çünkü o kadar çok staj mağduriyeti bekleyen ve bizleri dinleyen vatandaş var ki, izleyicimiz var ki onlara yönelik vakit ayırıp açıklarsak çok sevinirim.
Evet. Tabii ki. Ee, Murat Bey, staj mağduriyetini staj derneği olduğunu bilmeden tüzüğüne alan ilk E Y T derneği biziz, EYTADER olarak. Sonrasında e, biz Ankara ziyaretine gittiğimizde derneği kurduktan üç ay sonrasında Ankara'da böyle bir dernek olduğunu öğrendik ve o zaman e, Ferhat Başkan başkan yardımcısıydı, Cüneyt Başkan vardı. Ankara'da biz arkadaşlarımızla buluştuk, hem tanıştık hem muhabbet ettik ve biz onlardan özür diledik. Dedik ki kusura bakmayın, biz bir staj derneği olduğunu bilmiyorduk. Tüzüğümüze de sizleri eklemiş bulunduk. İsterseniz biz stajı çıkartabiliriz hemen dedik. Ee, orada bize teşekkür ettiler. Dediler çıkartmanıza hiç gerek yok. Aynı şekilde hep birlikte devam edebiliriz dediler. O gün bugündür biz stajı aynı şekilde E Y T'yi nasıl savunuyorsak, Bağkur'u nasıl savunuyorsak stajı da aynı şekilde savunuyoruz. Ee, staj mağdurlarıyla ilgili bu konuyu dün akşam sohbet odamızda da e, görüştük. Orada da bir arkadaşımız yine sormuştu. Ee, E Y T olarak konu, biz mesela şimdi E Y T'yi E Y T olarak biliyoruz. Ama bunu siyasiler hala E Y T dediğimizde bunun içinde tüm mağduriyetleri hep saydık ya biz Murat Bey. Bir bütün olarak gösterdik çünkü. Gelenler E Y T'liler ama staj diyorlar, Bağkur diyorlar, askerlik diyorlar, kadın doğumu diyorlar. Şimdi bunlar E Y T'yi artık bir bütün gibi düşündüler.
O nedenle de hep ağızlarından çıkan, yani staj ayrıca çıkmıyor, E Y T diyorlar. Hatta dün e, biz Erkan Akçay vekilimle görüşürken de orada da bu staj mağduriyetine yine değindik. Orada da yine E Y T ile ilgili e, bütün düzenlemelerin yapılacağını bize söyledi. E, onun da şöyle şu şekilde.
Yani bu içerisinde mi? E Y T'nin içerisinde mi? Yani E Y T diye telaffuz edildiği zaman biz stajı da mı anlamış olalım?
O, aynen. Aynen o şekilde. E Y T e, nasıl diyeyim? Biz S G K'ymış gibi düşünün. Yani S G K, E Y T'yi S G K yerine koydular. Bunun E Y T dediğimizde artık staj, Bağkur, askerlik hepsine aynı anda mağdurları dile getirdiğimiz için aynı şekilde düşünüyorlar. Aslında bunun adının da hatta E Y T olmayacağını, S G K reformu veya çalışma hayatı raporu veya S-, e, farklı bir isimle karşımıza geleceğini de dün orada hep birlikte bunun istişaresini de yaptık.
Hı hı.
Yani bu isim hani E Y T çözümü olarak gelmeyecek. Bunun ismi artık e, muhtemelen meclis açıldıktan sonra da E Y T olarak değil de S G K reformu veya çalışma hayatı reformu şeklinde bir e, dönüşerek gelecek artık bize.
Hmm.
Çünkü aynı dertten Bağkurlu arkadaşlarımız da muzdaripler. Yani hiç kimse çıkıp da Bağkur demiyor. Evet, hiç kimse çıkıp da Bağkur demiyor. Çünkü biz gittiğimiz zaman da Bağkur'u direkt sırf Bağkur'u anlatıp çıkmıyoruz. Biz de, az önce de söylediğim gibi biz bir başlıyoruz, E Y T'yi anlatıyoruz, stajı, Bağkur'u, kadın doğum borçlanması, askerlik borçlanması, okul borçlanması ama hepsini giden E Y T'li gruplar anlatıyor. Bu sebeple de bunun artık isminin gerçekten de değişmesi gerekiyor. Çünkü bizler topyekün çözüm istiyoruz.
Peki, e, oldukça verimli bir cevap oldu.